Arkadaşlar yine merhaba hepinize. Ee, eğer bu videoyu izliyorsanız ve beğendiyseniz like'ları ve aboneleri bekliyorum. Ee, sizi e, annem ve babamla da tanıştırmak istiyorum öncelikle. Sonra e, Minecraft videosuyla karşınıza yine geleceğim. Anne!
Efendim yavrum.
Merhaba de. Gel merhaba de ekrana.
Anneciğim ben şu anda ellerim şey.
Ya merhaba de ya. Merhaba ya. Merhaba hadi. Hadi.
Merhaba.
<laughs> Abi merhaba ekrana hadi hadi.
Merhaba.
<laughs> Tamam. İşte böyle arkadaşlar. Benim annem ve babam. Ee, şey, şimdi vi, e, videoda Minecraft işte söyledim zaten. Onu da şimdi geçelim arkadaşlar. Bu e, ilk tanıtım videosuydu bu arada arkadaşlar. İlk yaptığım video. Ama bazı eksikler gördüm ya arkadaşlar. Ama siz ona pek takılmayın arkadaşlar. Ben sonra zaten bazı videolarda da veririm o e, eksikleri. Tamamlarım. Şimdi giriyorum Minecraft'ıma. Böyle o bum bum bum. Ha, ben Edition oynuyorum. Bazı şeyler farklı olabilir. De pek bir şeyin farklı olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Ha, bu dünyadan çıkalım. Size göstermek istediğim çok güzel bir dünya var. Arkadaşlar aslında keşke bu bu YouTube'u kurmadan önce yapmasaymışım diyorum ya. Size birlikte yaparmışız dünyayı diyorum da. Çok güzel yaptım arkadaşlar evi. Birkaç kat daha ekleyeceğim. Göreceksiniz zaten. Başta bir de merhaba merhaba gibi böyle sesim e, çok kalın söyleyeyim. Kıt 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 kıt. Böyle de tavuk sesi işte. Komik şeyler böyle. Azıcık güldüreyim dedim de pek gülmediyseniz sıkıntı yok. Tamam zaten e, geldik dünyaya. Dünyayı göstereyim. Böyle de göstermek zor ya. İçeri aktar falan mı yapıyorlar? Yani nasıl gösteriyorlarsa oradan oyundan. Ona da ben öğreneceğim bir vakit arkadaşlar. Şimdilik böyle telefondan gösteriyorum. Zaten ben iPad'imden oynuyorum. Gerçi şeyden de açarım şöyle halledebilirsem. Tam olmuş mu? Ah. Oldu tamam arkadaşlar. Şimdi böyle ama rahat olmayacak. Ben hallederim arkadaşlar. Her neyse şöyle azıcık dönelim. Azıcık çevireyim. Halledeceğim ben onu, halledeceğim. Mataramı koyayım arkasına. Ya tam nasıl ayarlayacağım ben bunu? Azıcık ışığı açayım, siz daha rahat görün.
Oldu mu? Tamam arkadaşlar, pek bir vakit kaybetmedik aslında. Şimdi evi öncelikle göstermek istiyorum ben size. Şöyle ne? Ha, bu ikinci kat. İlk katını göstereceğim. Bir de hayatta kalmada şey oynuyorum. Neydi o ya? Adını unuttum. Ee, ha evet, hayatta kalmada normal seviyede. Bakın arkadaşlar, dıştan da şöyle göstereyim. Nasıl sizce? Hani arkadaşlar gerçi herkes yapar bunu. Şu obsidyenleri ama şaşmışsınızdır. Keşke hiç buraya koymasaydım ya. Hiçbir işe yaramadılar ya. Ben bunu zar zor buldum zaten. Şimdi elmas kazmayı nasıl bulacağım? Bir tane elmasım var ama bu da sadece bir tane, ne işime yarayacak yani. Çok da işime yaramaz ya. Ben niye farkında değilim hala ya. Yani azıcık geriye atayım, böyle rahat. Bir sonraki videolarda daha rahat da olabilir arkadaşlar. Bu şimdi benim ilk bir e, şey videom, nasıl desem. Rengi tamam, ben bunu tam ayarlayacağım ya. Şöyle şu taraftan. Ama tek elle nasıl yapacağım? Her neyse, ben bunu şöyle hallederim arkadaşlar, böyle uzaktan yapıp. Bu kadar. Tamam ya. İlk videom diye şimdi pek em, rahat yapamıyorum arkadaşlar. Herhalde bunu farklı bir şeyden yapıyorlar. Videomuzun azıcık süresi geçtiyse, böyle siz canınızı sıktıysam özür dilerim ama. Şimdi bu da şimdi benim ilk videolarım falan. YouTube'a da yeni üye oldum falan. Şimdi arkadaşlar ben yeni bir kat daha açmak istedim. Bilerek şurayı kazmadım ben. Ama şimdi başlayalım kazmaya şurayı. Arkadaşlar bu arada camın yapı taşını biliyor muydunuz? Bunu pek birinin bildiğini sanmıyorum ama siz biliyorsunuzdur ya. Şu kumu alıyorsunuz, ocakta e, eritiyorsunuz işte. E, şimdi arkadaşlar öncelikle bunun adı neydi? Çam odununun kalasına ihtiyacımız var da benim az kalmış. Hadi gidip azıcık alalım arkadaşlar. Ağaç kazsak olur zaten. Arkadaşlar ben haftada iki videoyu çekmeyi planlıyorum ama bu hafta üç olabilir çünkü e, tanıtma videosunu pek videodan saymadım. O sadece tanıtma ya arkadaşlar. Aslında o da bir video ama tanıtma yani. Arkadaşlar bu arada şu çitlerin sakın önüne şu blokla, sakın çitlerin önünde blok olmasın yani. Yoksa zombi falan geliyor. Ben nasıl geldi dedim o gün de. Creeper yüzüne şurası patladı ya. Pis Creeper. Hadi be. Arkadaşlar Enes Batur'dan e, özellikle e, Özellikle nasıl unutuyorum ben kelimeleri ya. Enes Batur'dan özellikle örnek aldığımı yazmıştım bir önceki tanıtım videosunda. Hem onu da izlerseniz yani zaten çok kısa bir şey arkadaşlar. Anca bir dakikadır yani, geçmez. Yani bunlarla yapıyoruz işte. Yani çoğunluğu biliyordur ya bunu. Bilmeyen yoktur yani. Bu ağaç kütüğü müydü, ağaç odunu muydu neyse yani. Göreceğiz. Şimdi bakamam ben. Ben fakat siz yokken de azıcık oynayacağım. Bu yüzden bazı şeyleri şaşırabilirsiniz. Onu hemen ne çabuk yapmış filan diyebilirsiniz. Ama ben sizden ben daha çok her zaman video çekerken oynamayacağım yani bunları ben böyle. Bir daha bakayım iyi gözüküyor mu? Ya Allah Allah. Ay Allah Allah diyormuşum ya. Alakası yok kelimeyle. Ya ben şöyle geçeyim arkadaşlar. Çok iyi bir fikir buldum. Hadi siz de rahat göreceksiniz. Şöyle. Şöyle kamerayı ters... Ay yok. Ters bir şey oldu. Şöyle tutacağım. Çok mu yansıyor ışık? Bu sefer de çok ışık yansıyor. Tamam. Ben bu arada obsidiyeni köylülerden bulmuştum. Tabi böyle yine olmadı. Mantıksız fikirmiş. Elimle nasıl tutayım dedim. Sonra gittim. Elimle hallettim işi ya. Her neyse arkadaşlar ben bir yolunu bulacağım. Yani birkaç detay daha öğrenince bu YouTube'la alakalı daha iyi halledeceğim yani. Daha yeni sonuçta ee, başladım bu YouTube'a. Nasıl halledecek ama? Ha, şöyle iyi mi? Hmm, dur. Şu kamerayı çevireyim. Şöyle göstereyim bence. Olur böyle ya. İdeal bence. Şöyle. Farklı bir şey oldu ama hiç bu kısmına oturmazdım yani. Koltuğun. Burası benim orada çalışma odam arkadaşlar. Yani kazıyoruz ya.
Bu arada bunu ben birkaç bölümden yapacağım. Yani pek videoyu da uzun tutmak istemiyorum. Bu benim bu arada okul iPad'im arkadaşlar. Okulda da Minecraft'ın kodlaması var, Edition. Öyle. Arkadaşlar aslında bilgisayardan yapsam siz daha rahat görürsünüz ama bilgisayardan yaparsam ne olacak? Sonra bu dünya yok, en baştan başlayacağız. Ama bilgisayardan da göstereceğim şeyler olacak. O dünyaları da göstereceğim. Ama önce bir şu, ben bunu çam odunu kalasına çevireyim. Kafam karışmasın sonra. Yeteri kadar alalım. Bir, arkadaşlar bir kat için aslında iki tane altmış dört yetiyor. Yok, hala halledemedim ben ya. Bu ne biçim şey? Acaba nasıl hallediyorlar YouTuber'lar? Bir kameraman falan mı var yani? Galiba var gerçi. Ama galiba sadece Enes'te var o. Allah. Düştü tane bir şey. Tamam arkadaşlar. Yeni geldiğim için aslında. Sonra ben o işi hallederim ya. Ayarlara bayağı bir bakıyorum ben. Ya of, sanki boğulmuş vuracak gibi bir his geliyor o sesi duyunca arkadaşlar ya. Crazy. Cidden hala bir ben çözüm yolu bulamadım. Ha, şimdi çok iyi bir çözüm yolu buldum arkadaşlar. Uf. Arkadaşlar bence ben bir çözüm yolu bulayım. Sonra geleyim. Bu videoyu burada kapatıyorum. Sonra e, başka bir bölümle geleceğim arkadaşlar.